Arkadaşlar, bir önceki videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla böyle şarkılı videolar gelmesini istiyorsanız bunları yapıp bir de küçük bir zil işareti çıkıyor. Ona basıp bir de tümü dersiniz arkadaşlar, çok mutlu olurum. Bir dakika şuraya bir eşyalarımı, Allah, eşyalarımı bırakacağım, bir dakika.
İksir dersinin süper sıkıcı olması yetmiyormuş gibi bir de sabah erkenden kalkmak yok mu?
Aç. Şimdi arkadaşlar like atıp abone olup bir de yorum yapın. Hayır, bir de arkadaşlar zil işaretine tıklayıp tümü derseniz benim en iyi takipçim olursunuz ve oyunlarda karşıma çıkabilirsiniz. Adımı Sezgin yapacağım arkadaşlar Among Us'ta. Among Us'u indirip beni görebilirsiniz.
Uykuda
Hadi bay bay. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve çıktım.